Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle beraber Dream League Soccer 2019 oynuyoruz. Siz de bu oyunu oynamak istiyorsanız indirebilirsiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa Aslan. Kuzenimle birlikte karar verdik. Bugün DLS oynayacağız. Ben şu an kanalımı açmadım. Kanalımı haftaya açacağım. Kanalımın ilk videosunu da Taha Aktürk'le çekeceğiz.
Evet, şimdi oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, şu an kuzenimle beraber oynamaya devam ediyoruz.
Aynen öyle.
Evet, şu an eğlencesini oynuyoruz. Hiç böyle artist falan yok. Beraber oynuyoruz.
İyi maçlar kardeşim, dostluk kazansın.
Sonra da. Arkadaşlar bir dakika, şu kadromu bir göstereyim ilk önce. Kadrom bu şekilde. Yedeklerim böyle. Sol kanatta Ronaldo, ortada Salah oynatıyorum. Sağda Neymar, sağ orta sahada Sanchez, ofansif orta sahada Çalhanoğlu'nu oynatıyorum. Sol orta sahada da Dembele oynuyor. Çünkü Ronaldo'nun yerini değiştirmek istemedim. Sol bekte Marcelo, Ramos yüzlük, Keog diye bir altın oyuncu vardı, onu aldım. Dani Alves var. Kalede de Seznic. Kuzenimin kadrosu da Jesus, Messi, Ronaldo, Neymar, Pogba, Salah. Defansları da Ramos, Alves, Okonomu altın bir oyuncu.
Todibo, bir de kalede de yüzlük Muslera var.
Bir de Todibo. Kalede de yüzlük Muslera. Evet, şimdi maça devam.
Ve maç başlasın.
Evet, Dembe Allah.
Oha.
Yavaş.
<laughs>
Evet. Buradan kaleye vursam gol olur mu?
Bence olur.
Olmaz.
Aynen.
Direkt kalecinin üstüne gitti. Arkadaşlar videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerden videoya güzel bir beğeni gelmesini istiyorum. Oo. Kaleci Seznic kurtardı.
Sezmiş iyi ya sende.
Yüzlük. Uzaklaş.
Abi. Çok fazla bastım ya.
Top dışarı çıktı. Kaleci Seznic vurdu. Keog. Aa, kısaya düştü ya.
Bu arada arkadaşlar ben de videoyu haftaya çekmeye başlayacağım için Taha'yla bir ilk videomuzu Taha'yla çekeceğiz.
Tanıtım videosunu da çektik.
Aynen, tanıtım videosunu da çektik. Ona da abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Böyle böyle güzel vakitler geçireceğiz sizlerle birlikte. Yani izlemeye, abone olmayı unutmayın.
Ah.
Benim ismim de DLS Kralı Mustafa Aslan.
Allah defans. Dani Alves. Aa!
Hadi Bruno. Neymar. Ronaldo. Aa, çok attım. Aynen.
Arkadaşlar bu arada ikimizin defansı da bayağı güçlü. Benim Ramos'um yüzlük. Sergio Ramos. O nereye attı?
<laughs>
Dembele. Hadi be.
Abi şuna bakar mısın arkadaşlar? Şunu izler misiniz? Az kalsın gol girerdi.
Ben Ronaldo'yu atacaktım. Dembele'ye gittim.
Ve Muslera hiç uzanmamış, zıplamamış.
Arkadaşlar benim defansım da onun defansı da çok güçlü. Onun full defansı full altın. Benimki bir tek Ramos yüzlük. Bir de Keogh altın 91'lik. Hadi. Ronaldo. Arkadaşlar Messi vardı da sattım. Salah'ı daha çok seviyorum ben. Veya Neymar. İkisinden birini oynatıyorum. Dondu. Lan dondu. Oyun dondu bir ara.
Kendi kalesine gol atıyordu.
Aynen. Kayma. Kayma.
Ronaldo hemen kalktı lan. Aa, kırmızı kart mı yedin?
Sarı.
Gol atar mısın buradan? Atmazsın. Atamazsın.
Kalede Muslera olmasaydı.
Atardı. Bu arada arkadaşlar benim kalecim Taha ile birlikte sabah bir oyun oynamıştı. Kaç top kurtardıydı?
20 ay 20 demişim. <laughs> Bir maçta 20 bile kurtaramıyorlar zar zor. Üst üste 4-5 defa kurtardı arkadaşlar.
6-7 kere kurtardı yani. Topa atlamadan bile. Durmadan göğsüne çarptı.
Arada bir bug'lar oluyor.
Onun kalecisi de maşallah çok iyi bir kaleci.
Maşallah. Tütün maşallah. Lan. <laughs> Eline çarptı offside.
Onu bırakacaktım aslında ya.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Küçük kuzenimiz vardı da o geldi. Şimdi videoya devam ediyoruz.
Video çektiğimizi bilmiyordu.
Hı hı. Ah.
Aa.
Evet.
Üst üste iki hata.
Ah. Çalımı erken yapmam lazım bunda baya.
Aa.
Kaleci koşuyor bizden önce.
<laughs> Kalecilerin otomatikman taç atması çok saçma bence.
Hayır.
Nereye attım golü ya?
Marcelo. Alexis Sanchez.
Oh, beni fena pazara gönderdi. Kanka ikimiz de geçemiyoruz bak şimdi. Uf.
Allah'tan ayağına kaymadım orada. <laughs> Kırmızı verirdi.
Arkadaşlar bu arada benim faullerden gollerim de güzel. Hiç atmadım ama uzaktan gollerim de güzel. Taha gördü.
Serbest vuruş çok olmadığı için. Yani çok serbest vuruş olmuyor yakınlardan. Arkadaşlar böyle farklı oyunlar istiyorsanız onları yorumlara yazmayı unutmayın.
Aynen arkadaşlar, isteğinizi kabul ederiz.
Mesela kafa topu gibi oyunlar. Bir tane daha DLS kanalım vardı ama ondaki videoları beğenmiyordum. O kanalı kapattım. Hadi ne Allah. Alexis
Abi. <laughs>
2 saat sonra offside verdi ya.
Hadi yere düştü, gördün mü?
Gördüm.
Orada ne oldu?
Bilmiyorum, senin ayağıma takıldın herhalde.
Sen ayağını yere vurdun herhalde.
<laughs>
Arada sırada böyle saçmalıklar oluyor arkadaşlar.
Offside değil, offside değil. Hayır.
Ama gol de değil. Evet arkadaşlar, bir maç daha yapacağız.
Evet arkadaşlar, hemen devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. İkinci maçımıza geçtik.
Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba.
Bu bir ilk videomuz olduğu için biraz heyecanlıyız. Lafları yanlış söylersek falan kusura bakmayın. Arkadaşlar bu arada ilk video olduğu için biraz uzun olmasını istedim.
Bu arada arkadaşlar oynadığınız oyunlar varsa bize söyleyin, biz de onları oynayalım. Online oynanabilen mesela öylesine oyunlar oynuyorsanız bize söyleyin, birlikte oyun oynayalım.
Evet. Kaleye vur kanka.
Abi. Kaleye gitti.
Arkadaşlar yama yapmaya çalıştım ama yapamadım. Eğer yama yapmayı bilenler yoruma yazabilir mi?
Bu arada arkadaşlar şeyli isterseniz cezalı filan mesela yok bilmem ceza ödül cezalar bilmem hiç koşmaya basmadan bilmem ne öylesi şeyler istiyorsanız yoruma yazın.
Oyun. Yo, bunda otomatik koşuyor.
Hayır yani o kadar hani B'ye basıp da hızlı koşuyorsun ya.
Ha.
Öylesi şeyler olmadan ödül olarak mesela arkadaşının 15 saniye oynamaması filan öylesi şeyler istiyorsanız yazın yorumlara yapalım.
Arkadaşlar istiyorsanız tabletten hariç başka oyunlar gerçekte falan öyle oyunlar istiyorsanız yazabilirsiniz. Onları da kameradan oynayabiliriz.
Hakem ne yaptın? Aa, oğlum oyuncular da mı acaba şey oldu?
Haha.
Heyecanlandı.
<laughs> Arkadaşlar bize video çekiyorlar, heyecanlandım.
Ama hakikaten arkadaşlar oyuncular bir değişik geldi bana ya.
Ah, önümden geçti. Ya.
Oha sesin çok.
Arkadaşlar Muhammed Salah güç bastım.
Ah be.
Şu an kaçtı? Bakalım. Şu an Salah 95'lik, Ronaldo 100'lük, Dembele 100'lük, Hakan Çalhanoğlu 100'lük, Sanchez 100'lük, Neymar 100'lük, Ramos ve Sezniç 100'lük. Bir de Griezmann var yedeklerde. Evet. Şimdi devam edelim. O bıraksam akrep vuruşu yapıyordu. Oho.
Gabriel Jesus yüzlük ya. İyi vuruyordu uzaklardan. Ah be. Boyu kısa kaldı.
Evet, ilk yarı bitti ve ikinci yarıya devam ediyoruz.
Bu arada arkadaşlar oynadığınız oyunları ya da bizim oynadığımız oyunları da çekebiliriz. Bilgisayar üzerinden isterseniz.
Bilgisayar üzerinden çekemeyiz de.
Aa doğru.
Bilgisayarda kanalımız yok. Ah, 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 gelme. Ay, penaltı değil mi lan?
<laughs>
Hoca. O pası gördün mü?
Oha.
Hayır ya. Pogba'yı sokacağım birazdan. Hayır hayır hayır. <laughs> Offside.
Ya Marcelo niye geride kaldın ya?
Şu Pogba'yı bir oyuna sokalım.
Arkadaşlar Dembele yerine koy, hatta Sanchez yerine koyacağım. Sanchez yorulmuş biraz. Evet, başlat artık. Hadi.
Bekle. Ben oyuncu değişikliği yapmayacağım. Sadece
Şu an arkadaşlar
4-3-3
videoyu mobizen üzerinden çekiyorum. Siz de video çekmek isterseniz bu uygulamadan yapın. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ah! Gol yedim. Arkadaşlar eğer akşama doğru isterseniz akşama doğru bir video daha gelebilir. Gelir mi sence Mustafa?
Bilmiyorum. Sana bağlı. Benim kanalım değil sonuçta. Senin kanalın çekeceğin videolar sana bağlı. Aa.
Evet. 1-1 oldu durum.
Neyse abi.
Lan oğlum Neymar. Askere gidiyor <laughs> Neymar. Lan.
Hadi.
Evet. Ramos. Neymar. Ah, Salah geçmedi. Çalhanoğlu. Salah artık bir topu al ya. Marcelo. Salah. Aldı da ikinci yarı bitti ya. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.